Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben mister Abdulhamid. mister Abdulhamid mutfağına ve stüdyosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere çubuk pişi yapacağız inşallah. Introdan sonra hemen işe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz önce söylemiş olduğumuz gibi bugün çubuk pişi yapacağız inşallah. Çok basit, çok hızlı bir şekilde eğer misafiriniz geldiği zaman eve çok hızlı bir şekilde hazırlanabilen çubuk pişi yapacağız inşallah. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler altı su bardağı un, bir şişe maden suyu, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı süt, bir tutam maydanoz, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta, yüz elli gram rendelenmiş kaşar, yüz elli gram beyaz peynire ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi malzememizi saydık. Şimdi unumuzu aldık ve içerisine bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Ondan sonra bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir su bardağı maden suyumuzu ilave ediyoruz. Evet. Şimdi bir paket kabartma tozu var ama bunu en sona doğru atacağım. Tuzumuz var, bir tatlı kaşığı. Bunu da içerisine ilave ettim. Aynı şekilde bütün malzemeleri hepsini içine ilave ediyorum. Beyaz peynirimizi de ilave ediyoruz. Ve yüz elli gram kaşarımız var. Onu da ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz üzerine. Ve şimdi maydanozları ufak ufak doğruyoruz. Bir tutam maydanozumuz var. Ufak ufak doğrayacağız. Üzerine ekleyeceğiz. Ondan sonra robottan bunu yoğurmaya bırakacağız inşallah. Ondan sonra hazır hamurla karşınızdayız birazdan.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu yoğurduk ve şimdi ikiye bölüyoruz hamurumuzu. Evet, ikiye böldük. Kenara aldık. Şimdi bunu elimize birazcık yağ dökeceğiz. Sıvı yağ dökeceğiz. Bunu incelteceğiz. Şöyle dört köşe haline getireceğiz. Ondan sonra ince uzun uzun keseceğiz. Ondan sonra tek tek yavaş yavaş kızgın yağımızın içerisine koyup pişireceğiz. Pişirdikten sonra görüşürüz diyorum. Size iyi seyirler.
Hoppa. Evet, görmüş olduğunuz gibi son sticklerimizde, son çubuklarımızda yağımızdan aldık ve kenara aldık. Servise de geçtik. Bu şekilde servis ettik. Yanına ben sos yaptım. Buna şimdi böyle bu şekilde bandırıyoruz. Hmm. Harika olmuş. Çıtır çıtır. Her eve lazım diyorum. Eğer ki videomuz hoşunuza gittiyse like butonuna basmayı unutmayın ve paylaşmayı da unutmayın inşallah. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz bir an önce abone olmayı tavsiye ediyoruz. Bu arada bize destek çıktığınız için hepinize minnettarız. Teşekkür ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.